Ve Alpay kardeşimizin de bir oğlu, yani dededen oğula, oğuldan toruna 3 nesil burada.
Arkadaşlar, bu Musiki Severler Cemiyeti'ne geldim.
Allah razı olsun.
Cengizhan Karcan.
Oğlu, torunun torunu Ali Ertuğrul Erbaş var ve ona bir alkış alalım.
Cengizhan Karcan doğru. Teşekkür ediyorum sana arkadaşım.
Allah razı olsun. Bir alkış da burada Yiğit kardeşim var.
Burası böyle bir yer arkadaşlar.
Yiğit Uğur Kayra. Allah hayırlı ömürler versin. Ona da teşekkürler ediyoruz. Evet. Erdoğan Ötünbek, hoş geldin. Mesut Ertürk, hoş geldin. Ergün muhtarımızın misafiri Burhan Çelik ve Mehmet Yaşar, hoş geldin. Fasih Öcal, hoş geldin. Mehmet Yaşın ağabeyimizin, ben de yanında koruma taşıyorum artık abicim. Emekli emniyetçi İbrahim Bozkurt ağabeyim geldi, hoş geldin. İki emniyetçi yan yana Ahmet abimizle beraber. Yani şimdi elinde büyüdüm diyeceğim, inanmayacağınız ufacık görünüyor adam. Emin abi ya, şöyle bir kalk ya. Bak elinde büyüdük abi, Davut Dede'den. Emin abim, Emin Aksın. Allah hayırlı ömürler versin. Hoş geldin. Efendim İsmail Gülhan abim hoş geldin. Bu akşam lokum gelmedi değil mi? <laughs> Allah razı olsun. Çok teşekkürler ediyoruz. Her zaman lokumla birlikte geliyor ağabeyim. Efendim Şaban Oral, Salih Yiğit kardeşimizin misafiri. Burada Osman Özer sevgili hocam, Sezgin Sadıç misafiriyle burada ve onun da oğlu tamburimiz Salih Sezgin abimizin oğlu Salih Sadıç burada. Onlara da teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ramazan Kara hocamızın misafiri Mehmet Kaygın aday imam oluyor. Allah razı olsun. Teşekkürler ediyoruz. Durmuş Selmanlar hocamız burada. Efendim Nihat hocamızdan, her zaman bizi yalnız bırakmayan Nihat hocamızdan başlayarak bütün arkadaşlarımıza, saz arkadaşlarımıza teşekkürler.
Hocam hoş geldin.
Buyurun sevgili hocam. Aa, Mehmet abimi unuttum ya. Bunu sazların arasına yazayım. Mehmet soyadı ne abi? Fidan. Ya bizden olanları işte unutuyoruz böyle. Abdullah Hocam hoş geldiniz. Haber ulaştı mı geçen haftadan? Yokluğunuzu hissettirmiştir.
Hayrında konuşulmuş ama
Evet.
Efendim, bu akşam az önce mikrofona davet edeceğimi söylediğim yine Davut dedemizin değerli hoca efendisi sevgili Necmettin Şenocak hocam burada. Allah razı olsun, bizleri şereflendirdi.
Öbür türlü o yaşayamaz mı?
Öğretmenlik, Milli Eğitim Müdürlüğü, şimdi emekli. Allah hayırlı ömürler versin inşallah. Efendim, Berat Eker hocamın Mehmet Yazıcı misafiri. Şu andaki notlarımı sanıyorum tamamladım. Eğer unuttuğum var ise affola ve ben değerli hocamı mikrofona davet edeyim. Sevgili hocam, buyurun. Allah razı olsun.
Senin şeref.
Hoş geldin.
Benim oğlan astsubay.